Ya.
Of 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 of. Biz var ya böyle bugün ne yapacağımızı bilemedik.
Ya
Hiçbir ders yapamadım.
bugün ben ders yapamadım çünkü misafirler geldi.
Ben de yapamadım ben de. <laughs> Gözlüğümü elime almam lazım abi ya. Ben bilemiyorum onu.
Aslında ben görüyorum ya. Şu gözlüğü çöpe mi atsam?
Aslında aynen onu ben bir şey masanın altına koyayım ya da çöpe atayım.
Dur. Dur.
Masaya koy masaya. Ben masama koy masama koy masama koy.
Gitsene kendi dolabına koy. Ha evet doğru. Hemen kendi masama dolabıma koyayım.
Tamam.
Burası mıydı lan?
Öğretmene yakalanmadan koyayım da.
Ha burasıydı. Mini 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 koş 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 koş.
Öğretmen geliyor. Gelir biraz sonra.
Yo abi benim gözlüğüm kim aldı ya?
Ya bir durun.
Gözlüğünü kendi koydu ki göremediğin
Ya
Ben ne zaman koydum?
için.
bir durun, bir şey söyleyeceğim ya.
Söyle lan.
Bugün ben ödevimi yapamadım. Küçük defter yaptım. Neden biliyor musunuz?
Çok sevindim.
Çünkü misafirler geldi. Çok yaramazlar. Hiçbir şey yapamadım. Ve ya sen de küçük defter. Sen büyük yapmışsın bak.
Yo.
Bir daha bana öyle gülme.
Ben yapamadım ki ben küçük yaptım çünkü bizim evde
Ben de küçük yaptım.
Arkadaşlar bir saniye.
arkadaşım vardı efendim.
Bir şey konuşacağım sizinle.
Ya masaya çıktım bak.
Masanın üstünden in ya. Orada yemek yiyorsun. Tövbe. Şimdi ben de yarısını yaptım. Sen? Ben azıcını yaptım. Sen?
Ben de yapamadım çok az yaptım.
Buket ne? Azıcı yaptın. Tamam sen de azıcı.
Ben azıcığını yaptım. Küçük oldu.
Siz de yarımını yapmışsınız. Ben tamamını yaptım. Ya çok yazı yazdım. Neyse boş ver.
Ya arkadaşım ben gideyim mi?
Tamam hadi.
Bakın beni yok yapsın ha. Ne olur ne olur beni gönderin. Öğretmen sorarsa hastalandı hastalandı deyin. Ne olur ne olur.
Hayır asla öyle bir şey yok.
Bir tek ben şaşırmadım bir tek acaba. Neden şaşırmadım ya?
Şaşırmak istiyorum.
Sen neden üzülmüyorsun arkadaşım? Ben de işimi yapmadım diye çok çok
Neden biliyor musun?
Neyse birazdan öğretmen gelecek.
mutsuzum.
Öğretmen gelecek. Herkes sussun.
Ya ama bak <laughs> öğretmen gelmeden gönder beni.
Neden biliyor musun üzülmedim? Neden biliyor musun üzülmedim?
Neden?
Çünkü zaten başka bir gün üzüleceğim. Yani taşınacağım, buradan ayrılacağım.
Gitme arkadaşım yeter, ne yapıyorsun bunu ya?
Ha,
<laughs> Biz ne yaparız?
tabii inşallah taşınabilirsem. İnşallah taşınmam abi.
Ne?
<laughs> Çok çok üzüldüm.
Neyse öğretmen gelir. Arkadaşlar bu arada burada kestim videoyu. Ben isimlerini değiştirdim. Saygısızlık olmasın diye. Çocukların isimlerini değiştirdim. Bu öğretmenle konuşturayım dedim. Evet videomuza geçelim. Arkadaşlar ya hadi bir susun ya. Şu gözlüğümü de sürekli çıkartıp duruyorum.
<laughs> Ya ben çok susmak istiyorum.
Rahatsız oluyorum.
Ben inanın ki çok susmak istiyorum ama çok korkuyorum. Acaba ne olur beni öğretmen döverse yardım edin tamam mı?
Dövmez ki, manyak mı bizim öğretmenimiz?
Ya manyak değil tamam çok iyi öğretmen ama ben yapamadım. Dün arkadaşım bize geldi annesiyle.
Arkadaşlar bir saniye. Tamam bize de herkese geldi. Tamam bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar neydi ya? Bu ödevin adı neydi? Şuraya normalde yiyeyim de.
Hangisi?
Kokoreç.
Bak bilebilirim ha.
Kokoreç değil ya. Kokoreç değil ya Murat.
Murat ya.
Sen kokoreçi çok mu seviyorsun ya?
Evet, çok seviyorum.
Çok iyi.
Ya.
Çok iğrenç.
Evet.
Koktu kokoreç.
Kokmadı ki. Bu şaka yapıyorlar. Arkadaşlar bu kimya mıydı? Fizik mi ya?
Kimya.
Fizik dersimizi.
Kimya, kimya, kimya.
Fizik, fizik!
Bence de fizikti, fizikti.
<laughs>
Evet fizik, fizik, evet fizikti.
He evet ya, fizikti.
Şey, Özlem yazsana fizik o tahtaya öğretmen gelene kadar.
Bir saniye. Tamam.
Fizik.
Fizik. <laughs> Tövbe yarabbim. Fi, fi, fe.
Ya sen daha okumayı bilmiyorsun ya.
Ben demedim, şu dedi.
Dur. Fi. Aa, ne yaptık? İyi yamuk oldu.
<laughs> İyinin
Dur dur dur. Dur.
Ya bir susun.
kuyruğu sallanmış.
Şu dedim de, şu dedi dedim de.
Fizik.
Of ya sen de bir sus artık ya.
Dur.
Ne?
Ben şu dedi dedim. Bak ben şu dedi dedim ya. Adı ne onun? Unutmuşum.
Murat!
Kaç yıl?
Murat'ın adını mı unuttun?
He, Umut.
En sevdiğin arkadaşın hem de.
Ne? Murat, Murat.
Tabii Murat'tan senin sevdiğin arkadaşın lan.
Umut değil.
He doğru. Kanki. Kızlar bir şaka yapalım teneffüste, tamam.
Hayır durdum.
Hayır ama dur.
Hayır. Gebertirim sizi. Otur yerine. Öğretmen gelecek. Öğretmenim gelin artık.
Ha, öğretmen geliyor, sus.
Lan bu ses bizim sınıftan mı geliyor bu?
Gelsin artık lan.
He ne oldu çocuk? Öğretmenim ya bunlar.
Hello.
Ya bir susun. Öğretmenim ya bunlar teneffüste bize bu Murat'la Yağız bize teneffüste şaka yapacaklarmış.
Ayağa kalktım ya.
Höşt lan.
Evet öğretmenim ben de duydum.
Hayır hayır, öyle korkunç değil. Alt tarafı böyle yapacaktık.
Yapmıyorsunuz. Şaka bizim sınıfta yasak.
Aa, o zaman fizik yasak değil.
Tövbe yaptım. Fizik dersi ya çocuğum. Ödevlerinizi birazdan bakacağım.
Öğretmenim bir şey diyebilir miyim?
Diyebilirsin.
Sanırım Yağız fiziği vücudumuzdan olarak canlandıracağımızı zannetti. Ondan gülüyor. Anlamadı sanırım Yağız.
Sanırsam.
Ona anlatalım mı fiziğin ne olduğunu?
Neyse. Bir aydır anlatıyorum çocuklar. Bir daha anlatamam.
Ama öğretmenim.
Çocuklar şimdi fizik dersimizde bugün şunu iskeleti işleyeceğiz. İskeletorumuzu getirelim buraya.
Ya iskelet Doğan Cöler kıpırdandım kıpırdanıyordu ya.
Ya yürü git Yağız.
Ne diyorsun?
Hoca diyorum ya.
Ben çok korkarım. Kıpırdadı mı yoksa?
Hayır ben kıpırdatıyorum çocuklar, bir susun.
Hı.
Şimdi çocuklar.
Yalnız öğretmenim bu çocuk iskelete benziyor çünkü ben ondan daha büyüğüm bakın. Ve sen. Huhu, büyük olmak her zaman
Öğretmenim ne diyor bu?
Tövbe estağfurullah.
güzeldir.
Ben yine korktum.
Korkmayın. Korkmayın.
<laughs> Tövbe. Korkmayın çocuklar.
Ay oturamadım bir türlü, bir saniye.
Şimdi
Heh.
çocuklar şimdi bu iskeletimizin buralarını görüyorsunuz.
Ah, yoruldum.
Herkes bir azıcık dokunsun, başlıyoruz.
Evet.
İyiymiş.
Bak.
İyiymiş.
Oo, süper.
İyi mi?
Brrr, çok fena.
Lan çocuğum kıracaksın.
Olsun be, kırılsa bile iskeletler kendi kendini iyileştiriyor.
Yo.
Öğretmenim, öğretmenim benim iskeletimi kullanırsınız eğer kırılırsa, tamam mı?
Manyak. Sen manyak mısın çocuğum? Gel sen de dokun, siz de dokunun.
Niye ki?
En arkadakiler.
Öğretmenim ben dokundum ama kırılsa bile düğme.
Kırmayın ama. Aa, çok delik. O deliklere dokunma. Ha, iyiymiş. Kızım montunu çıkarsan.
Öğretmenim, bizim iskeletimiz de mi böyle olacak bir zaman sonra?
Hayır hayır şey oğlum. Evet.
Yoksa ne zaman olacak böyle?
Evet çocuklar, anlatacağım şimdi.
Ama ne zaman dur bekle.
Ya çocuklar bir durun. Stop'lık. Stop. Stop stop stop. Tahtayı kim yazdı çizdi ya? Neyse.
Özlem.
Sanırsam hocam ben montumu çıkarmayacağım. Evet, en arkada oturduğun için şu perdeyi de açalım.
Üşüsün biraz daha.
Ne? Anlamadım ama neyse.
Öğretmenim Yaz çok konuşuyor, ona bir şey deyin. <laughs> Beni niye oturdun sen öğretmenim?
Konuşmuyorum. Bu arada hani sen az
Yoruldum.
önce dedin ya bizim kemiğimiz ne zaman öyle olacak diye, ölünce öyle olacak.
Aa, ben çok korkarım.
Durun, anlatacağım çocuklar, anlatacağım.
Öğretmenim beni bırakın.
Dur.
Ya ben çok korkarım. Ben korkan kızım, bilmiyorsunuz mu?
Ya çocuğum. Bir Yaz otur, sen de çok şımarıksın. Silelim şunu.
Silinmiyor.
Kapatmadım ağzını çocuğum. Kapalı değildi.
Bir de zannediyorum ağzım öyle bantlıyor. Of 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 öğretmenim siz çok şakacısınız ama sizi çok seviyorum.
Evlen o zaman. Oh.
Çocuğum şimdi sana buradan bir çakacağım. Çakacağım.
Aa, öğretmenim oradan nasıl çakacaksınız?
Tamam mı?
Eliniz mi uzuyor?
Evet.
Benim elim uzağı diyor öğretmen, tamam mı Yaz lütfen bak artık ben çok yoruldum. Hem de çok korkan bir kızım, otur yerine.
Bak.
<laughs>
Küserim sana. Kümese girerim sonra ben.
Çocuklar. Tövbe estağfurullah.
Kümese gir, kümese gir. Ay yerime oturayım bir saniye. Ay yine oturamadım.
Fizik doğru düzgün yazacağım. Beni kıpırdatmazsanız çocuklar, dürtmezseniz. Fizik.
Çok güzel yazdınız öğretmenim.
Dersimiz bu. Teşekkürler çocuğum.
Öğretmenim elinizden öpmek istiyorum.
Yok yok, gerek yok.
Öğretmenim peki bu iskeletin o altta şey yokken nasıl duruyor?
Neden?
Onu bilmezsiniz siz. İskelet o, iskelet. Tövbe yarabbim.
İskelet o yani canlı iskelet.
İskeletor mu? Şey mi o, imparator gibi bir şey mi öğretmenim o iskeletor
Ya canlı. Hayır o
Yo
dediniz?
ölüm gibi bir şey bence, ölüm.
iskelet. Ya bir sus Yağız ya.
Öğretmenim ölüm dedi. Öğretmenim ölüm dedi. Ben çok korktum orada durdum.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Öğretmenim ölüm diyorlar. Ben ölümden çok korkuyorum ya.
Otur çocuğum yerine. Otur çocuğum. Ölüm öyle bir şey değil.
Korktuğum zaman oturamıyorum. Neresiydi yerim?
Pıt diye ölmüyorsunuz.
Nasıl ölünüyor öğretmenim? Onu öğretin.
Tövbe estağfurullah. <laughs> Tövbe tövbe, bunu da
Yani böyle yaşlanınca ölünce.
Ya sus ya, biraz sus ya.
Öğretmenim bunlar bayılmayı ölmek sanıyor. <laughs>
What?
Yalnız bayılma.
Neyse. Hadi çocuklar, dersi kaynattık. Oturun. Şimdi.
Bence de.
Höşt.
Öğretmenim taş kaynamaz ki, su kaynar.
Bak seni gebertirim Yasemin.
Hayır, bence çorba kaynar. Çorba. Çorba kaynar.
Yasemin.
Ona şekil yapma.
Aşık mısın çocuğum, yürü git.
Yanlış bir şey mi söyledim ki acaba? Su kaynamaz mı? Ben su kaynamadan çay
Ben ağlayacağım şimdi.
Bence çorba kaynar. Çorba kaynar.
Tövbe. Hocanız ağlayacak şimdi, susun.
Ah, hocam sen çocuk değilsin ki.
Sen de çocuk değilsin bebek.
Ne?
Çocuklar defterleriniz, fizik defterleriniz.
Bana bak, bir daha bana çocuk deme.
Hoş.
Ay, çocuk deme diyorum ya.
Hocam. Hocam diyorum kendime, hocam diyorum. Şimdi çocuklar.
Çocuklar, öğretmenin kafayı yaktık. Hadi kaynatmaya
Çocuklar. Şimdi defterlerini unutan, yani fizik kitaplarını unutan buradan alsın ve kalemlerini de buradan alsın.
Uhu.
Biz unuttuk hocam.
Aslında unutmadık da yapamadık öyle söyleyeyim.
Kalem. Yok, unutmuş, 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 unutmuş.
Unutmuş muyuz? Unutmuşuz.
Unutmuşsunuz.
Ya bizi niye çaktırıyorsun aslında şimdi şöyle
Kalemlerimizi de alalım. Çekil bir yığız ya. Silgimi alacağım.
Benim silgim yok, benim kalemim yok.
<laughs> Tövbe ya yapayım ya. Ya ya ya.
<laughs> Ne güzel söyledim.
Yes. Yes. Sen iyi ki kendini unutmamışsın okulda değil evde.
<laughs> Yalnız sana bir şey söyleyeyim. Kendimi nasıl unutayım ki? Kendimi ben kendim kullandırabiliyorum. Aa!
Neyi? Ben hiç anlamadım ama Ayşe.
Anlamaz seni. <gasps> Bana bir daha eşek deme. Hocam. Hocam.
Hoca uyudu galiba.
Hocam.
Sesi çıkmıyor öğretmen.
Hocam.
Öğretmen hoca zombi diyor.
Hocam Yasemin.
Hoca uyudu
Susun lan mı ya? Ağlayacağım şimdi. Hocanız ağlayacak.
Sen bebesin çünkü o yüzden.
Öğretmeni kaynat. Uy.
Dersi çok kaynattık söyleyeyim.
Şimdi çocuklar. Evet, çok kaynattınız. Yürüyün gidin.
Bizim ayağımız var çıkar hocam.
Teneffüse çıkalım mı?
Ya yine çizmişsiniz tahtayı ya. Laf sokmayı sanıyorsan laf sokmuyorsun Yağız.
Hocam bizim ayağımız var söyleyeyim.
Biliyorum çocuğum, ayaksız yaşayan doğan kim var ya?
Fizik ya yazamıyorum.
Öğretmenim, öğretmenim inanın ki sizi dinleyeceğim sırada Yağız beni gülmekten öldürdü.
Titretmeyin beni ya.
Ben ne yapayım öğretmenim?
Öldüysen kemiklerini çıkar.
Çocuklar, fizik dersimiz bitiyor burada. Ben matematik öğretmeninizi çağıracağım.
Teneffüs çalacak biraz sonra.
Matematik öğretmeninizi çağıracağım. O çok fena bildiğiniz gibi.
Gitmeyin öğretmenim, biz seni çok seviyoruz.
O çok fena bildiğiniz gibi.
Öğretmenim ne olur gitmeyin.
Aa, matematik öğretmenimiz geliyor sizin yüzünüzden.
<laughs> O çok sinirli, o çok sinirli. Bizi hep kızıyor.
Yalnız sizin yüzünüzden herkes bir sussun ya. Ya sus. Sizin yüzünüzden matematik öğretmenimiz geliyor.
Ben anneme diyeceğim.
Çok kaba.
Matematiği severim ya bence.
Öğretmenimiz Ama öğretmenimiz kaba. Susun. Şimdi öğretmenimiz gelecek.
Öğretmene şöyle yapalım.
Şunu da yerine koyalım.
Bu niye ötmüyor?
Ötmüyor. Ötecek değil o.
Buradaki niye ötmüyor?
Ya bir saniye lan durun.
Yok onun ondan ötmüyor herhalde.
Bunun sesi gitmiş.
Hocam ya sizin şu öğrencileriniz var ya fiziği mahvediyor resmen. Susmuyorlar, susmuyorlar, susmuyorlar. O yüzden matematik arasına koydum sizi.
İyi yapmışsınız.
Hele Yağız, hele Yağız.
Çok iyi yapmışsınız. Ben onları gösteririm günlerini.
Benim sınıf sizden şikayet. Göstereceğim şimdi.
Abla.
O biliyor, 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 biliyor onlar kendilerini konuşanlar. Hele Yağız, hele, hele, hele. Şu Yasemin'i korkutup duruyor. Ölümden bahsediyor.
Aa, o da çok korkan bir kız ya.
Ölümü herkes bilir daha doğrusu.
Tamam ben onları halledeceğim. Siz merak etmeyin.
Yasemin'e zarar vermeyin. O korkan bir kız sadece.
Evet o çok korkak. Onun adını korkan kız koydum zaten.
Konuşuyorlarmış.
Tamam hocam. Şimdi
Senin.
Yes. Çocuklar! Matematik.
Öğretmen, ben çok, çok korkuyorum.
Oh.
Öğretmenim bana kızmayın tamam mı?
Susun! Tamam sus. Sus yaz. Sus. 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 Matsam. Tahta sığmıyor lan. Silelim şunu.
Öğretmenim siz büyük yazıyorsunuz da ondan olmasın ama ben korkuyorum.
Ne var? Ondan ondan.
Ama ben korkuyorum, bana kızmayın.
Çocuğa bir daha bağırma.
<laughs> Bak bak çok bağırıyor.
Başlatmamışız. Çocuklar! Susun lan!
Hey!
Senin ben...
Tamam ben çok korkuyorum.
Sus!
Ben
Matematik! Dersimiz matematik! Susun!
öğretmenim ne olur bağırmayın.
Hele Yağız var mı?
Ben çok korkuyorum. Ben bu Yağız'a bağırın. Bak Yağız çok beni korkutuyor. <laughs>
Sus! Ver bakayım kızım yoklamayı. Özlem burada mı?
Burada.
Burada.
Murat burada mı?
Burada.
Burada. Tövbe yarabbim. Sen de sus. Sus yaz. Yasemin burada mı?
Buradayım. <laughs> Ama çok korkuyorum.
Yağız burada mı? Burada. Sus. Ayşe burada mı? Burada. Zeynep burada mı?
Burada.
Tamam. Burada hocam. Tamam. Başlıyoruz. Al kızım şunu. Al kızım.
Aldım öğretmen dedi.
Lan Yağız. Yağız bak seni gebertme.
Öğretmenim ben çok akıllıyım değil mi? Siz bana kızmayacaksınız değil mi?
Evet tamam, biraz korkaksın.
Evet çok korkuyorum.
Çünkü korkak bebesin de ondan.
<laughs>
Lan ya sus! Sen de korkma.
Ben çok korkuyorum öğretmenim, bana ne olur.
Korkma, git tuvalete yüzünü yıka.
Tamam.
Tuvalette sıcak mı?
Yes! Seni müdürün odasına yolluyorum.
<laughs> Ben korkuyorum dedim öğretmenim ya ne diyor?
Yürüyün. Kızım sen tuvalete git.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Yağız'ı da müdürün odasına yollayacağım.
Tamam.
Hadi sen de çık müdürün odasına.
Olamaz. Tuvalet müdür.
Lan sen kimin o tuvalet müdürüne diyorsun? Bunu müdürün odasına götür. Çocuklar hadi bakalım. Lan matematik yazamadık bütün ya. Bekle.
Hocam siz delirdiniz.
Ay. Ma. Te. Ma. Neyse daha sonra yazarız. Sildim gitti. Hadi bakalım. Kapatın. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Burada da videomuzun sonuna geldik. Yani diğer bir tane daha bölümü var. Onu da izleyeceğiz yarın inşallah. Bugün de yayınlayacağım.
Evet. Hocam.
Ya sen hiç susmuyorsun. Bak seni bir gün geberteceğim. Neyse başlayalım bir saniye.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada annemden üzücü bir haber geldi. Bizim okulumuz yani bizim sınıfımız. Neyse boş verin, üzücü bir haber değilmiş, boş verin. Aa, öyle.